Merhaba arkadaşlar, Rafi İyi Pizza Güzel Pizza'dan yeni bölüm hoş geldiniz. İyi Pizza ve Güzel Pizza'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsınız arkadaşlar, en son nerede kalmıştık, en son nerede bırakmıştık? En son 3 tane müşterimiz gelmişti biliyorsunuz. Arka arka 3 tane müşterimiz gelmişti ve pizza malzemesi olarak mantarı açmıştık. Oradan devam ediyoruz, bakalım bu bölümde başımıza neler gelecek. Birinci bölümün 7. günündeyiz. Bakalım bu bölümde başımıza neler gelecek. Yarın havanın güneşli, haftanın geri kalanında ise yağışlı olmasını bekliyoruz. Kısacası gök delinmeden pizzanızı kapın diyor. Sponsorumuz sahibi fırın tamiri ateşi biz keşfetmedik ama 2008'den beri yeni bilmesini sağlıyoruz diyor. Ani gelişme, anneler günü ufak göründü uzmanlar annelere verecek en güzel, en mükemmel sucuk kaplı hediyeyi bulduklarını iddia ediyor diyor. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar, serimize devam ediyoruz. Bu arada ilginizden dolayı sizlere çok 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 teşekkür ediyorum. Selamlar, anneler günü neredeyse geldi çattı. Sana yuvamda güzel şeylerin piştiğini söylemek için geldim. Dinliyorum. Yerel dükkanlara en güzel nadir çiçeklerin tomurcuklarını veriyoruz. Sen de en sevdiğin pizzaları yaptığın için birkaç tane ister misin diye sormak istedim. Ne dersin? Ah, görünüşe göre patlıcanın hala çiçek açmamış. Açmamış. Bu çiçekler çok daha uğraştırır bence. Patlıcan çiçek açana kadar bekleyelim şimdilik. Bir şey gelmiş, hemen bunu kabul edelim. Hikaye. Tamam. Tamam, üzgünüm ama bu hepimiz için en iyisi. Birkaç güne geri gelirim. Sen de patlıcanı hasat etmiş olursun. Tamam. Hikayede var. Kevin uğradı bugün. Tohumları Alicante ve Valentina'nın ilişkisinin çiçek açmasında büyük rol oynayabilir diyor. Tamam, buna geçtik. Selam, şey bilirsin, mantarlı şey, mantarlı pizza. Tamam. Mantarlı pizza istiyor hemen. Evet, şöyle hemen sosunu da koyalım. Şöyle bol bol koyalım da. Hop. Hızlandıralım. Evet, biliyorsunuz arkadaşlar, serimiz devam ediyor. Evet, mantarlı pizza. Harikulade, vay be. Yani ben yaparsam böyle yaparım aga. İki sucuklu pizza istiyorum. Biri mantarlı olsun. İki pizza. Biri sucuklu mantarlı, bir sucuklu. Ha, tamam. Bir tane sucuklu mantarlı istiyor, bir tane de sucuklu istiyor. Tamam, yani iki tane.
Peynir olmazsa olmaz tabii ki. Şimdi birisi mantarlı olacaktı. Mantar sucuklu. Bakalım. Boş kalmasın. Tamam, peyniri döktük. Bakalım. Biri mantarlı istemişti. Bir tane de sucuklu mantarlı mı istemişti? Dur bakalım. Anlarız. Sıkıntı yok. Sadece pizza bu. Tamam. Güzel. Selam kanka. Bugünün pizzası sosisli ve sucuklu. Bugünün pizzası sucuklu ve sosisli. Hop. Sucuklu ve sosisli istedi. Değil mi? Evet. Hayatım bu pizzayla değişecek. Sadece ve sadece iş için buradayım. Bir sucuklu alabilir miyim? Bir sucuklu. Evet, geliştikçe gelişiyoruz arkadaşlar. Mantarı açtık biliyorsunuz ve ilerleyen bölümlerimizde sucuklu. Tamam. Hızlandıralım. Bu arada fırınımız niye böyle oldu ya? Fırında bir şeylik oldu. Al bakalım sana sucuklu. İlginç. <laughs> İki mantarlı pizza alabilir miyim? Ne? İki mantarlı pizza istiyor. Tamam. İki mantarlı pizza. Sen geç. Sen de geç. Hop. Evet, biraz zorlanıyoruz ama dediğim arkadaşlar yani 10-10 fırıncı 2. Sossuz sucuklu. Sossuz sucuklu istiyor. O zaman peynir olacak.
Soslu sucuklu. Peynirsiz istemedi galiba sanırım. Kelimeler kıyafetsiz şahane pizza. Tamam. Evet. Mantar var mı kanka pizzam için? Var tabii ki. Olmaz olur mu? Neyse bu sefer az şeyli oldu ama olsun. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Kira durmak yok, yola devam. Bir oyun için satın alma yaparak reklamsız oyun deneyimi yaşayabilirsin diyor. Tamam, tamirat varmış. Fırın tamirat şeyi var. Tamam, yükseltmelerde bakalım. Masalar tamam. Seri fırın tamam. Dekorasyonlarda ne var? Parti yan sehpa. Koyalım. Tamam, sonraki günümüze gidelim. Bakalım ne diyor. Mükemmel yemek pizza mı? Araştırmalar evet'i gösteriyor. Stüdyomuzun pizza eleştirmeni şehrin en yeni pizzeriasını ziyarete gitti. İşte söyledikleri. Pizzanı tarif edeyim. Aromasında baharat ağır basıyor. Hafif is kokusu uyumlu bir o kadar da daha yoğun. 5'e 5 veriyorum. Tamam. Sponsorumuz Alicante'nin pizzasında 2003'ten beri MSG ne olduğunu bilmiyorum ki. Neyse. Evet. Tamam. Sulayalım. Başarım. İş başında durmak yok, yola devam. Tekrar karşılaştık. Anneler günü için aklına bir şey geldi mi yoksa her zamanki gibi boş musun? Şaka mı bu? Öyleyse Alicante gülmüyor. Ne? Şaka mı yapıyorsun? Annemin kendine ait bir bahçesi var, biliyor muydun? Bilmiyordum. Neredeyse gerçek olamayacak kadar güzel oldu bu. Harika. Şey. Yani sanırım ben bir yolunu bulurum belki. En sevdiğin çiçek? Şimdi düşününce en sevdiği çiçeğin ne olduğunu bilmiyorum. Bana yardım etmelisin, mecbursun. Tamam. Teşekkürler. Teşekkürler. Yani ah olur istersen. Anne pizzaları bayılır. Bu yüzden biz küs olduğumuz sürece buraya gelecektir. Belki çiçekler Valentina için güzel bir hediye olacaktır ama ağzını aramam ve neyi sevdiğini bulmam gerekiyor diyor.
İki sucuklu pizza istiyorum. Bir mantarlı olsun. Tamam. Bir mantarlı bir sucuklu yapıyoruz. Tamam. Bir sucuklu. Biri mantarlı. Evet, bu arada arkadaşlar patlıcanı da açtık. Patlıcanımız çünkü büyüdü biliyorsunuz. Tamam. Fırınımızı hızlandıralım. Tamam, bunu da yapalım. Lan oğlum. Tamam. Hop. Ahım şahım bir şey değil, idare eder mi? Mantar mı? Sihirli olmayan, pardon, çok pişmiş. Mantarlı istiyorsun değil mi? Tamam. Ananı. Abi ya, yok böyle bir şey. Hop. Çok pişmiş dedi bu da. Evet, mantarlı geliyor. Genel kıyafetsiz şahane pizza. Teşekkür ederim. Selam kanka, bugünün pizzası sosisli ve sucuklu. Sosisli ve sucuklu istiyor. Tamam, geliyor. Bir kez daha. Sosis ve sucuklu. Sucuk sosis koyduk ama olsun. Yine de sıkıntı yok. Lotoyu tutturursam senin kendi özel aşçım yapacağım. Merhaba, bir sucuklu pizza istiyorum ama sosisiniz de varsa tadından yenmez. Sana kıyak yapıyorum, hadi bakayım. Kıyam olsun sana. Hop, al bakalım. Hızlandıralım. Tamam.
Ne? <laughs> Güzel. Merhaba, sucuklu bir pizza alabilir miyim? Sossuz olsun ama. Tamam, peynir ve sucuk yapıyorum. Sossuz sucuklu mu dedi? Aynen, sucuklu. Sossuz demişti zaten. Evet, bu bölümü arkadaşlar biraz daha uzun yapacağım. Yapmamız gereken peynir getirmek. Harika, tam istediğim gibi. Başımlardan bir şey gelmiş, hemen alalım. Pardon, yarı sucuklu, yarı mantarlı pizza peynirsiz. İki yarı yarısından kes lütfen. Yarı sucuklu, yarı mantarlı. Ha, tamam. Anladım. Sos istedi mi? Ulan ya, yanlış yaptık. Birisi yanlış oldu. Yarı sucuklu dedi. Tamam. Bir kez daha pişirelim. 4 parçaya böldü ama. Bu dünyanın en güzel pizzası. Galaksinin en büyük pizzası geldi. Yarı sucuk, yarı mantar. Yarı sucuklu, yarı mantarlı. Tamam. Yarı sucuklu, yarı mantarlı yine. Yarı sucuklu, yarı mantarlı. Hızlandır ya. Malzemeler biraz eksik kaldı ama olsun. Tamam. Bu pizzayla bir bütün oldum. Merhaba arkadaş, fazla pizzan var mı? Tamam, sana abi. Sana yeni gelen Hop. Evet, sana bol sucuklu, bol sosisli. Al bakalım.
Evet. Kullanılan malzeme 69. Oo, bayağı bir paramız gitmiş. Kazançlarımız 82 80. Bu pizza bir pizza için mükemmel malzeme adedi 18'dir. Tamam. Tamam diyelim. Patlıcan ve zeytin. Oo, buna ücretsiz. Buna da zeytin diyelim. Tamam. Mantar asistanı tut. Buna da tut. Tamam. Buradan sonraki günümüze bakalım. Bakalım ne diyecekmiş. Burada arkadaşlar videomuzu bitireceğim. Sosis festivali bugün patronu hastayım de ve o müthiş sosis pizzalarına giden sırada yerini bir kap diyor. Öte yandan pizza filozofları altın oran hakkında uzun zamandır bir tartışma içinde. Tamam. Tamam, iyi pizza güzel pizza diyor. Tamam. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha bu şekilde sonuna geliyoruz. Yine buradan devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.